Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slither nokta i o oynuyoruz. Şimdi böyle bir gizli yılan seçmiştim. Şimdi ilk önce bir sürün yılan, yılanımızı yapalım. Yani burası bantı. Çünkü çok daha genişlediğinde sık, daha hızlı büyümesin diye sıkıyor bu. Şimdi gördüğünüz kadarıyla ismimizi yazalım. Pardon. Şimdi büyük harf. Tamam. İsmim hazır. Oyunumuza başlayalım. Şu an şu devi yok edeceğim ama e, bakalım. Heh, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çık. Çıkacağız. Çıkacağız. Cuguz. Hoppa. Yani çok hızlıyım ya. Vay. Oo, arkadaşlar ne hızlıyız. Oy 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 oy. Oy. Öldürdüm. Arkadaşlar çok hızlıydık, gördüm la. Çok hızlıyım. Ay ya. Heh. Arkadaşlar ne güzel. Hoppa. Harika. Şimdi şunu yok edeceğim. Ya yes. Ah, hemen öldü ya. Zombiyi öldürdüm. Ha sana. Ha. Hemen çarptı. Bak bantları görüyor musunuz? Çok sıkıyor bu. Şimdi down. Evet. Bakayım sıralamada var mıyım? Yok. Çünkü bu puan da buraya giremez. Çık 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 çık. Ya buraya kafa kafayı çarpışalım. He, yedim onu. The Sultan. Ah, gülen surat merhaba. Das. Çifte ayrıldı ya. Ben şu arkadan yi- Sen neden geliyorsun buraya? Cık cık. Hoppa. Allah Allah. Yok ne? Arkadaşlar az önce gördünüz mü? Kuyruğunu yedim. İ- İnanılmaz, inanılmaz. Kuyruğunu yedim. Yok artık. Az kalsın çarpıyorduk arkadaşlar. Ee, kral, şu an burada kral yazıyor. Buradayım demek ki sıralamadayım. Bakalım şimdi. Gel buraya zombi. Yedim onu da. Hoppa, toplarını da açalayım. Yedinci oğlum. Gel buraya. Senin ne biçim ismin varmış ha? Cık cık. Aa, cık cık cık.
Yok artık. Hala ölmedi. Dur hız kullanayım da şimdi sıkışır. Bak öldü öldü. Tamam. Bir dahakinin kuyruğunu kesemez. Allah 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 Allah. Allah. Şunu yuvarlak için aldım. Bunu da yuvarlak için alayım. Tamam, ikiz oldular. Bakalım ikisi birbirine nasıl karşılayacaklar. Yani karşılayacaklar. Şuradan yine bölelim. Allah Allah Allah, koş koş koş. Allah, bir tane öldü. Oh! Allah. Ah. Ah. Pırasacık. Hmm. Koşma. Ban yoksa bantımı kesersin. Ben şu an kocaman bir devi. Oo, dördüncü olmuşum ben. Bakmadan dördüncüymüş. Oo, oo, bu ne? Dev mi ölmüş ya? Hadi bakalım. Saldır saldır. Oo. Harika. İkinciyim, yok artık. Burada birinci olmamız gerekiyor. Oo, Allah Allah, benim topum benim. Hayır. Ay. Aa, koşma. Eyvah, tehlike. Allah, çok hızlı ol. Ne kadar hızlı koşuyor. Oo. Birikmiş toplar. Şunları da alalım. Oo. Bu çok büyük oldu. Şunları da. Oo. Hey hey hey, sen neden yıldızsızsın? Gel buraya. Şimdi seni sıkıştırsam da. Evet, yuvarlak yapayım şöyle. Daha çok sıkışsın. Hay, yok artık. Yine kestim çocuklar. Şunu da kessek. Allah. Gözüme çarpıyordun çocuğum. Gel buraya. Moru yakalayacağım. Hoppa. Evet. Oo, çok büyük bir dev koşuyor. Gel buraya. Bant kesme zamanı. Bana keseyim şunu. Ya da kafayla vurayım onu. Oo, çok büyümüşüm. Burada gözlük. Ya! Olamaz. Yeni seçeceğiz. Bunu ben seçeceğim. Yani böyle seçeceğim. Şimdi sonraki videoda bunu gösteririm. Görüşürüz.